Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine döner efsanesi atacağım. Eğer başka bir şey istiyorsunuz, mesela Roblox'ta Squid Game falan istiyorsunuz, atarım. Bu arada da videoda kendi sesim çıkmayacak. Başka bir ses ekleyeceğim. Dublaj gibi bir şey. Bakın yine reklam. O yüzden yine reklam, özür dilerim. O yüzden yazma yazmak zorunda kalmayacağım. Şarkıyı dinleyin. Döner döner o döner o. Hoş geldin bu nefis döner. Lokmada tatlı bir sefer. Bekler. Çok güzel arkadaşlar. Giriş yaptık. Şimdi başlayalım güne. Bak hemen başla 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 başla. Bir de şu içecek makinesini almasaydım arkadaşlar. İşim daha çok zorlaştı. Hiç beğenmedim. Geri de koyamıyoruz, atamıyoruz. Mesela böyle her şeyi illa hazır etmem lazım. Tamam. Bekle abi, bekle bekle. Sabır. Bu sesi kısacağım ya. Kendi sesimi duyamıyorum. Bu arada yeni makine aldım. Otomatik ekmek koyacağım. <laughs> İsmini ben verdim herhalde, değil mi? Otomatik ekmek koyucu diye bir şey mi var? Çok bekliyorlar. Harbiden çok bekletiyormuşum ya. Ama arkadaşlar müşteri geçindiremiyorum. Git ablam. Allah'ın belası çocuk, sabır. Bu kadar şey vermişim, gitme. Bekle ablam. Aa, fukara geldi. Bakın bu yemeği vermiyor. Parayı pardon, yemek ne alaka? Nereden çıktı yemek? Ha tamam abin alaka. Tamam be çocuk. Velet. Ablana saygılı ol. Normalde hızlı yaparım ama sabah olduğu için arkadaşlar çok yorgunum. Ay! Yanıyordu, ekmek yanıyordu. Tüh, Allah senin belanı versin. Fukara para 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 nere nere nere? Hep böyle yapıyor ya. Tamam. Hey, geber geber. Çiyoş.
Anlaştık.
Anlaşmadık kardeşim. Ben seninle anlaşmıyorum. Ben burada çalışıyorum. Ekmek paramı alıyorum. Sen sadece bunları koyuyorsun.
Ya yazık, al ablam al al. Yeter ki mutlu ol ablam. Yeter ki bizi 5 puan var. Yani yetiştirmeye çalışıyoruz biz de. Burada ekmek paramızı yetiştirmeye çalışıyoruz ha bu arada. Biz de ekmek parası için çalışıyoruz abla. Para ver! Ay çok bağırdım galiba, bu ne? <laughs> Ay atılıyor. Bir bakalım şu an kim var ayağımın altında. Kedim Behlül. Gel anneciğim gel. Abim abim özür dilerim abim. Of of çok sinirlendi o. Abim yeter ki git. Bu da gitmeyecek ya. Ama meyvesini de.
Sorun değil.
Sorun değil. Zaten sorun olmayacak. Tırnaklara bak sapsarı. Bir temizlemiyorsun ki. Bekle abim bekle. Zaten abim. Paramı ver ya. Ekmek param ya bu benim. Yine çıkmış hapishanede. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Son sana vereceğim abim. Yemin ederim çok bekledim. Çok sabırla sen. Saniyeler bitsin. Saniyeler bitsin, bu da kızsın. İki para mı? Arkadaş neden böyle? Rastgele bir şeyler yapıyorum. Shit. Bilerek yaptım zaten bunu arkadaşlar. Bakalım dükkandan ne alabiliriz? Bir bok almayız.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
1000 tane. Abo yeter. Çok para harcadım. Ay reklam, özür dilerim arkadaşlar ya. Lütfen videoya like atın ya. Lütfen ya. Bu arada short videoma girmeyi unutmayın. Short videomda yeni videolar atıyorum çünkü ben aktif bir insanım. Akım arıyorum abi. Akım yok. Yok. Kendi kendime akım üretmeye de çalışmaya çalışacağım artık. Nedense ben kendi sesimi çıkartamıyorum. Yeter ne? Ay yeter nereden çıktı?
Tamam ablam, tamam abim, oh, oh şöyle. Bekle ablam, hemen geliyor. Sabahın köründe siz de almışsınız iki tane döner, iki tane meyve suyu, bir tane kola. Ne yapacaksınız bu kadarını? Aşiret misiniz ablam? Vallahi diyorum ha, çocuklar yerim onlar yerim alırlar işte bir şey. Basbuse. Şimdi ablam çok bekledin değil mi? Al benim sabırsız ablam. Yeter ki sen para öde bize. Aa yeter, ben niye bu... Ay çok gidiyordu. Git git. Hey, nereye gidiyorsun? Para alamadın ki. Woohoo! Hemen abim, hemen hemen hemen, sen üzülme yeter ki abim. Güzel abim, meyve suyulu abim, meyve suyu seven abim. Al al. Al dayı. Al dayı, sabırsız dayım benim. Al yeter ki git. Git zıvanadan çıkarmayın beni. Şu paralarımı, ay çöpe gidiyordu bu da. Doldur be, emrinizdeyim, emrimdesin tabii ki de. Tamam şöyle. Fıçık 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 yapalım. Bekleyin ablam abim ablam abim bekleyin. Oh, çöpe gidiyordu. Al. Al sen. Al sana basbuse abim. Basbuse. Ay çok yavaşım ben nedense. Ultra Sema açın. Ay ismini söyledim. Oraya sansürlerim ben. Ablam senin şimdi gerçek yüzünü gördüm ha. Abim. Allah ben ağlama abim ağlama zırlama abim zırlama. Al ablam al, şişko benim güzel ablam, güzel gözlü ablam. Hey, param bırak. Ablam ablam al al al, basbuse al, basbuse sensin sen. Yürü git. Behlül dur anneciğim. Kediye koyduğu isme bakın <laughs> der misiniz şu an? Bu arada lütfen like atın ya. Allah'ım yarabbim ya. 200 olmamıza da çok az kaldı. Abone ol, ailem ol, siktir git. Paramı alıyordun az kalsın. Ay küfür ediyorum ya ben şey.
Ben burada çekip durum. Oysa bakir kertenkele. Yine yine yine. Hu hu hu. Ay. 3 tane. Kimlere vereyim? Hop biti biti biti. Al abim. Siktir ol abim. Ver paramı alma ama. Seni yetiremem ben. Ay yeter lan. Çabuk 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 piş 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 piş. Piş. Allah'ın rızası için. Rıza rıza Allah rızası için piş piş piş. Ekmek paramı alacağım. Bunun içinde. Bir, bir. Ay! Öf! Görüşürüz çocuk, görüşürüz abi. Sinirlenme. <laughs> Son anda götürdün ona basbuse. Helyum. Helyum. Helyum sanki söylüyor. Kaç param var? Oo, çok olmuş.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kibbe. Kubbe değil kibbe. Ama benim çok 1000 olsun. 1000 olmasın. 2000 olsun öyle alırım. Çünkü arkadaşlar şu an alır 100 lira falan kalır ancak. Burada yine reklam ya. Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Ama izliyorsunuz inşallah videolarımı. Bakın bu 3. videom olacak. Hadi kardeşim haydi. Turn, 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 turn. Huh, dondu ayaklarım, dondu arkadaşlar. Şu an sizin için sessiz bir odaya geçtiğim için dondu ayaklarım. Videoda benim sesimi duymayacaksınız arkadaşlar. Sansür koyacağım oraya. Hemen ablam abim, hemen ablam abim, hemen ablam abim. Of, Kral abi geldi. Of. Git. Oh, bendeki rahatlığa bakın arkadaşlar. Hemen abim, hemen hemen al sen de. Gel döner gel. Hapitiş. Sana bir, sana bir, sana bir, sana iki, iki. Paramı ver. Allah sen de gidiyor, bu da gidiyor. Bir yandan bundan almaya çalışıyorum, bir yandan bundan ya.
Ablam kızma ya. Ha gülümse şöyle ya. Sanki dünyada hayatta seni bezdirmişler de öyle davranıyorsun yani.
Hemen geliyorum.
Hemen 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 gel. Evet evet hemen gel yavrum. Zıbarma zıbarma. Bir günde zıbarma. Abim seni gönderek. Sen şunu al abim. Hemen geliyor. Hemen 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 hemen. Behlül yapma annem. Akıllıdır annem. Behlül kedimin ismi. Bu nasıl bir isim diyeceksiniz. Evet, nasıl bir isim? Ama Google'a erkek kedi isimleri yazarsanız çıkıyor böyle isimler. Arıyorum ben de oradan Behlül'ü seçtik annemle beraber. İşte. Gel. Oh şükür. Çok korktum ya. Abim ne kızıyorsun ya? Canını mı aldık? Evet siktir ol. Tamam daha bir dakikamız var. No sıkıntı. Ama ben çok yavaş olmak istiyorum. Sana mı sormayacağım? Hoş.
Sorun değil.
Sakın sorun olmayacak. Senin için sorun mu kanka? Kime ne vereyim? Sana vereyim abim. Gidersin hemen. Git. Oh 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 oh. Güzel para. Şöyle şöyle şöyle. Ya tamam ablam tamam abim tamam abim güzel abim kızmayın ya. Kızınca tipiniz bir değişik oluyor. Canavara dönüyorsunuz. Şavi daha önce geldi. <laughs> Oh, Arap abim geldi. Arap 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 abim. Arap abim geldi. Hemen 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 canım Arap abim benim. Güzel Arap abim benim. Güzel Arap abim benim. Güzel mi güzel abim. Güzel mi güzel abim.
Paramı ver. Git. Kızıyor bir de. Ya nasıl bu kadar az saniye kaldı? Saniye bakmıyorum ben. Tırıtın, rın dın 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 dın. I need your helium. Uruku ruku.
The day is over. El día ha terminado.
Menüye yeni bir öğe ekleyin.
Tamam abim, biliyoruz ki.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış.